Merhabalar, bu genci hatırlayanınız var mı? Hani sattığı iki çuval unun parasını yitiren, sonra da yitik taşını da bulduktan sonra ahtım vardı, sadaka taşını akçe bırakacağım diyen genç. Ahlaklı gençmiş, sözünü tuttu, sadaka taşına sadakasını bıraktı. Efendim, nedir bu sadaka taşı peki?
Allah yüzümüze baktı. İneğim iki yavru birden getirdi dünyaya. İkisi de çok şükür ki sağlıklı. Bir garibe yardım edeyim diyorum. Tanıdığın, bildiğin, müşkül durumda olan biri var mıdır?
Gördüğüm bildiğim yok, lakin ben derim ki ille de bir yardımda bulunacaksan gönlünden kopanı sadaka taşına bırak. İhtiyacı olan gelip oradan ihtiyacı kadarını alır.
Doğru dersin. Hem ne demişler? Bir elin verdiğini diğer elin görmesin. Yardım ederken de kimseyi gücendirmeye gerek yok. Gideyim koyayım sadaka taşı içine sadakamı.
Dilersen havanın kararmasını bekle. Böylece ne senin koyduğunu gören olur ne de birinin gelip aldığını. Sen hayrını işlemiş olursun, ihtiyacı olan da nasiplenmiş olur.
Doğru söylersin ya. Öyle yapmak en münasibi.
Rabbim, öksüzlere mevda aç. Sen kullarını rızıksız bırakmazsın. Sen büyüksün.
İhtiyaç sahipleri sadaka taşına hayır olsun diye bırakılan akçelerden yalnızca ihtiyaçları kadarını alırdı. Geri kalanı ise bir başka ihtiyaç sahibi gelip alsın diye orada bırakırdı.
Sana şükürler olsun Rabbim. Sadaka taşındaki akçeler rızkımıza yetti de arttı bile. Sen şahidimsin. Artanı yine getirip sadaka taşına bırakıyorum. Senin yardımın ve rızanla bir başka ihtiyaç sahibine ulaşır inşallah.
Osmanlı medeniyetinde bittim diyene yettim demeye çok önem verilmiştir. Sadaka dağıtmaya, yardımlaşmaya her daim önem verilmiştir. Varlıklı olan paylaşmaktan çekinmezse, yoksulun kalmayacağı aşikardır. Paylaşmaktan geri kalmayalım. Unutmayalım ki veren el, alan elden her daim üstündür.